Dünyanın en büyük sodalı gölü olma özelliğine sahip olan Van Gölü'nde başlatılan dip çamuru temizliği aralıksız bir şekilde devam ediyor değerli izleyenler. Van Büyükşehir Belediyesi çamur temizliğini hummalı bir şekilde sürdürürken bugün, bugüne kadar iki yüz altmış beş bin metreküp çamur çıkarıldı.
Van Gölü'nü gelecek nesillere daha temiz ulaştırmak için çalışmalarını sürdüren Van Büyükşehir Belediyesi, Van Gölü için hayati öneme sahip olan dip çamuru temizliği çalışmasını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. İlk etapta altı yüz seksen bin metreküplük alanda temizlik çalışması yapılması hedeflenirken başlatılan çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. İskele sahilinden arıtma tesisine kadar olan altı yüz seksen bin metreküplük alanda dip çamur temizliği çalışmasını yürüten Van Büyükşehir Belediyesi, Van Gölü'nde iki milyon yedi yüz seksen bin metreküp dip çamurunu temizlemeyi hedefliyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin yirmi bir Eylül ayında Van Gölü'nde başlatılan dip çamur temizliğinde yirmi yedi iş makinesi ve kırk personelle şimdiye kadar iki yüz altmış beş bin metreküp dip çamuru çıkarıldı. Turkuaz görüntüsü, mavi bayraklı plajları ve sahilleriyle görenleri kendine hayran bırakan Van Gölü, dip çamur temizliğinin tamamlanmasıyla daha temiz olacak. Dip çamurunun temizliği için Van Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan mekanizmayla çalışmalar sürerken, dip çamurunun temizlenmesinin ardından sahiller kötü kokudan arınacak. Dip çamuru temizliğiyle Van Gölü her yerinde yüzülebilen, piknik yapılabilen bir hale gelebilecek.